Peynirci Uğur'un sponsorluğunda Özkan Ocak ile Çarşamba Pazarı başlıyor.
Yurt dışından geliyorsun. Dur bir dakika o zaman. Nereye sallama işi durdu. Nasıl yurt dışından bura nasıl?
Ucuz olsa iyi olur. O da her şey bağlı.
Her şey bağlı. Yani hiçbir şey yok. Paranın kazanabileceği oraya varacak.
Yok, nerede kazanacak ya? Burada işte patiye gidecek, soğana gidecek. O da bir şeyler şekilde.
Üzümcü. Bu. Sen nerelisin de? Tohlumellisin. Acı biber arıyor musun? Hayat kadar acı diyor. Ne diyorsun sen? Hayat bu kadar. Geldiğine daha iyi olur. Geldiğine daha iyi olur. Devam et.
İdare diyor ya.
Daha...
Gideceksin, sabahtan geleceksin, gideceksin, yiyeceksin.
O zaman giderken ben senden geleyim, bana haber.
Ha, tamam o da.
Vuruyorum diyor arada diyor. Sana kıyamaz eller. Seviyorsun 5 liranın da değeri de yok zaten. 1 lira gibi.
Vallahi şimdi herkes 7-8 derken
Değerli gönül dostlarımız, Özkan Ocak'la Çarşamba Pazarı sohbetine indik. Bu kez pazarın fiyatları bizim için bu kez önemli değil. Her gün pazarın fiyatlarını soruyor diye biz amacımız sohbet etmek, diyazalarımla, emmilerimle, ebelerimle konuşmak. Salçalık da burada. Emmicim ne gördün? Bu adam
Sağ ol, hoş geldiniz. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi uğraşıyor burada. Salçalığı getirdin abi, devam ediyorsun daha.
Salçalık, melemenlik, yemeklik 6 liraya veriyoruz.
Kaçtan veriyorsun abi? 6 liraya veriyor. Bunun
Nakliyesi bize ait, çekmesi bize ait. Eve bir de teslim ediyoruz.
De çekiyor mu?
Evet.
Hepsi içinde?
Hepsi içinde.
Direkt hep çekilmiş halde alırsak?
Çekilmemiş halde mi?
Ha, seçimci yok, çekilmiş halde. Sen
Çekilmiş halde 6 lira işte. Çekip teslim ediyoruz yani.
Ha, çekip teslim ediyorsunuz. Eve teslim kadarı var burada. Nasıl abi, işler nasıl?
Tadı yok işte ya. Artık Bitiyor, sezon da bitiyor.
yok. Belli bunu bitirince daha getirmeyin.
İnşallah bakacağız yani başka işlere, balığa başlayacağız.
He, balık sezonunda geldi gaylik.
Balık sezonu Balık bu hafta başlar da pahalıydı, gitmedim.
Balık ne zaman başlar?
Vatandaş alamazdı, öbür hafta inşallah.
Vatandaş da düşünüyor, esnafımız burada aşağıda halik. Öyle değil mi?
Aynen.
<laughs> Var mı İstanbul'da?
Yok, Allah'a emanet olun. Siz de görüşürüz.
Hayırlı işin olsun inşallah. Değerli izleyicilerimiz, pazara girdik, hemen emmime denk geldik. Emmini ördük, canlı yayın.
Veriyorum kardeşim, fiyatları kontrol ediyorum, bakıyorum.
Almıyorum.
Almıyorum, gidiyorum. Gelip akşama doğru geleceğim. 2 saat sonra geleceğim.
Düşer mi akşama?
Allah izin verirse düşer herhalde.
İnşallah düşer diyor.
İnşallah düşer inşallah.
Nasıl domates, biz hiç girmedik. Kaç lirada?
10 lira, 15 lira.
Ne diyor?
Tabii. 7,5 lira.
6 lira.
Patlıcan 5 lira, 10 lira, 20 lira. Köylü patlıcanı değişiyor. Hepsi değişiyor.
Köylü mü iyi olur, normal aldığımız mı iyi olur?
Köylü olur.
Ama paran olunca köylü yiyecek.
Tabii köylü olur.
Hayır, onlar zengin işi, biz normal.
Biz köylü işi.
Biz yok, biz köylü işi. Köylü işi normal hazır alacak biz.
Evet.
Kendimiz yetiştiremeyince alacak.
Aynen öyle hazırlar.
Ucuz para da yok.
Aynen öyle yapacağız kardeşim.
Nasıl gidiyor, düzen nasıl?
İyi vallahi, güzel, güzel.
Var mı bir İslam bir emrin?
Yengeden sağ ol kardeşim, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Teyze merhabalar.
Merhaba.
Pazara geldin.
Geldim, hayat çok pahalı.
Araba bomboş.
Bomboş işte dolanıyoruz.
Daha yeni mi geldin, gezdin mi?
Yok, yeni geldim, gezeceğim şimdi. Çok pahalı.
Pahalı mı diyorsunuz? Allah yardımcımız olsun ya.
Amin, amin.
Yani ekonomi olarak her şeyde biraz pahalılık var ama yine şöyle gördüğüm kadar domates 6 diyor.
Doğru, doğru. Aha. Doğru, doğru. Her şey pahalı. Hayat pahalı.
Allah yardımcımız olsun.
Yanaşılmıyor.
Sen nerelisin de?
Bir yumurt. Ben buralıyım.
Kimlerdensin?
Kimlerden mi? Çınarlardan.
Çınarlardan, buradan teyzem de Kaman'ın yerlisiniz değil mi teyze siz?
Evet, yerlisi.
Burada şöyle Kamanlar herkese şöyle bir selam gönder. Bir el sallayalım.
Ben yurt dışından geliyorum.
Yurt dışından geliyorsun. Dur bir dakika o zaman. Değil mi? El sallama işi durdu. Nasıl yurt dışından bura nasıl? Bura biraz yani şöyle bakarak bura.
Orası daha iyi burada.
Bence bura daha iyi gibi geliyor ya.
Yok.
Yani yurt dışında
Hastanen olsun, insanı. Benim beyim felç oldu. Şurada gidenler hemen yol verir. Buradaki adamı tanımıyor.
ha, hastaymış neymiş demiyor.
Hayır. Hayat yok burada. Almanya başka.
Ha orada yani biraz Avrupa Birliği ama orada da şöyle var teyze, ne uyumayı biliyorlar.
Evet.
Ne aileyle zaman geçiriyor, öyle çalışmakla meşgul Avrupa'dakiler.
Doğru. Orası öyle.
Mesela burada öyle değil, istediğin gibi geziyorsun, istediğin gibi istersen ben çalışmıyorum, karnım ağrıyor, yok böğrüm ağrıyor diye işe gitmiyor.
Hı hı. Tabii. Tabii. Memleketim. Canım feda. Memleketim. Seviyorum. Senede geliyorum, gidiyorum. Memnunum yine de. Allah razı olsun.
He.
He?
Senin çocuklar var mı Avrupa'da? Bunlara da şuradan bir selam gönder isimleriyle beraber.
Evet var. Serra, Serap, Belgin, Akif. Hepsine selam. Ne zaman çıkıyor bunlar?
Hepsine selam gönderiyor. Teyzem az kaldı, gelecek, gelecek. Özledilerse şey yapmasınlar.
Ne zaman çıkıyor bunlar? Veriyorsunuz.
Bunlar bugün vereceğiz teyze nasip olursa, evet. Kendinize çok iyi bakın, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Oldu, görüşürüz.
Amca merhabalar. Görüşürüz. Sen nerelisin?
Ben Kamanlıyım.
Kamanlısın. Kimlerdensin?
Kaman Öztürkler'de.
Öztürklerdesin. Pazara geldin.
Pazar.
Nasıl fiyat, durum, düzen nasıl?
Fiyatı öyle ya.
Ölü mü? Nasıl olacak?
Öyle ya. Ya ucuz olsa iyi olur. O da her şey bağlı.
Her şey bağlı. Şimdi hiçbir şey yok.
Ya.
Paranın yani büyük değeri kalmadı değil mi?
Bağlı bağlı. Her şey bağlı.
Sen üretici misin? Ne iş yapıyorsun?
Ya bir şey yapmıyoruz ya. İş yok, çalışmıyor.
Çalışmıyor. Ne olacak? Çalışmazsan pahalı olur. Çalışmak lazım.
Bağlı. Çalışacak. Her şey bağlı.
Çalışan demir demiş, pas tutmaz demiştir.
Ha.
Mecbur çalışacak. Bir
Hayat yok ya. Hayat yok.
Allah yardımcımız olsun, kurban oldum. Allah bundan gerisini vermesin.
Amin amin. Hayat yok ya.
Kendine çok iyi bak, değil mi?
Kendine bak.
Allah'a emanet. Evet değerli izleyicilerimiz, burada el arabacı dayım da var.
Selamünaleyküm.
Daha girmeden sohbetimiz bol. Memleket nere?
Memleket Afganistan.
Afganistan.
Ha, Afganistan.
Kaç senedir buradasın?
He, 2 sene böyle abi.
2 senedir buradasın.
He, he.
Türkçeyi güzel öğrenmişsin.
He, he, onu konuşun şimdi.
Benden iyi konuşuyorsun, bakıyor. Nasıl? Fiyatlar nasıl?
İyi de şimdi pazarga çarşı arabacılığı yaparız, iyi de şimdi.
Çarşıya kaç lira yakıyor?
Çarşıya tavsiye geçe 5 lira, 10 lira şöyle, 10 lira şöyle.
5 lira 10 lira. Hiçbir şey değil 5 lira 10 lira da.
10 lira ne yapayım?
Yardımcı olmaya çalışıyor. Çoluk çocuk var mı?
Çocuk var, yok vergi yok Afganistan'a var.
Ha, Afganistan'da.
He, bölmedi sıkıntı da getirgen çok sıkıntı.
Avradı neyi getirmedin buraya? Ha, getir, ne yapacağım, beraber yaşayın. Çok kişi getirmiş abi, sen niye getirmiyorsun da?
İnşallah. <laughs> Vallahi çok kişi getir, biz getiremedik, ne yapayım?
Allah yardımcın olsun değil mi?
Sağ ol, teşekkür vallahi.
Kendine çok iyi bak. Allah güç kuvvet versin, iş versin, güç versin.
Teşekkür. Sağ ol.
Çalış çalış.
İnşallah, inşallah. Sağ ol, sağ ol.
Uşak para bekliyor.
Değerli izleyicilerimiz daha içeri girmeden aşırı dedik geldik burada. Ne örüyorsunuz? Ne geziyorsunuz yavrum siz burada?
Sağ olun. Pazar yapmaya çalışıyor vallahi, ne bileyim, Allah hayırlısını versin.
Ulan diyazam ablama ver, ablam gelsin alsın gitsin ya.
Pazarın içinde ne bileyim bir şey ateş pahası, Allah hayırlısı versin. 3 tane limonu 15 milyon aldık Köksal abi, ne olacaksa.
Ne olacak dayı, sen 15 liraya almışsın 3 liraya.
Ne olacak kardeş, geçim zor, her şey 20 lirada 25 liradan aşağı.
Sezon iyi, gene sezon iyi geçti. Bir şey etmeyin, sezon da iyiydi.
Ya o orta şekerdi ya, Allah bereket versin.
Allah bereket, bundan geri kovmasın kurban oldu.
Allah bereket versin, çok iyiydi. Sezonumuz bu seneye geçti, Allah izin versin.
Bundan sonra ne yapacaksınız? İzmir'de kiralar 3000 lira olmuş.
Vallahi bilmiyorum. İzmir'e giden gelecek, gitmeyecek, burada kalacak.
Sen gideceksin.
Herkes, vallahi benimki karışık ya. Özkan baba.
Niye karışık?
Ne bileyim bilmiyorum. Ki ev yokmuş İzmir'de.
3000 lira diyorlar.
Kiralarda 3 milyar 4 milyar diyor. Orada da iş yok.
Nasıl diyecek?
Burada da 3 milyona düşmüş, 4 milyar nerede vereceğin gayrı? Elektriğine suyuna 5-6 milyarı.
Nasıl kurtaracağız diyor.
5-6 milyar elektriğine suyuna.
Allah yardımcın olsun. Sen 5-6 milyar kazanabileceksin oraya varınca.
Vallahi. Yok, nerede kazanacak ya? Burada işte patiye gidecek, soğana gidecek. Orada bir şeyler şekilde.
Üzüm, ceviz.
Şimdi herkes işçi arıyor burada mesela.
Üzüm, ceviz, Allah bereket versin.
Sizin sezonda bitmek üzere yani.
Evet.
Bir iki haftamız var veya yok.
Evet.
Bu hafta işlerinde buradaki ceviz çırpanlara, elma toplayanlara, bunların yanına sizi bulsalar, siz de orada çalışsanız.
Tabii efendim, ne demek, seve seve giderik biz. Bu işte onun için varız biz, kış için.
He.
Allah izin verirse.
Değerli izleyicilerimiz burada eleman bulamıyorum, işçi bulamıyorum diyen olursa aşiret diyor ki biz giderik diyor bak.
Evet.
Afganistan'a neye gerek yok diyor, öyle değil mi?
Evet, evet, evet. Biz buradayız. Yazlık kışlı buradayız, Allah izin verirse.
Gerçekten çok eğlenceli insanlar yani. Yani çalışırken bile güleceğiniz bir insanlar. Şey yapmayın. Dayı sen ne örüyorsun? Ne aldın da?
Ne yapayım baba ya?
Pekmezine. Sen kapıda pekmezin yiyen, üzümün yiyen yok mu yavrum?
Geçen hafta bir bekmez aldım. 20 kişi tadına baktı, pancar bekmezi çıktı.
Ha sen şimdi almadan tadına baktırıyor.
Yok, onu aldım şimdi hakiki üzüm bekmezi.
Kaç liradan aldın da?
Vallahi abimiz yabancılar 60 dedi, 45'e indirdik.
45'e indirdik. Nereden aldın da?
Daha. Ne?
Tolga'nın oradan mı?
Kim adı?
Allah Tolga.
Tolga abi sağ olsun 60'tan 45'e indirdi.
İyi Allah.
Güzel bekmezi var Allah için. Teşekkürler sunulur.
Alabilirsiniz diyorsun.
İzmir'e göndereceğim.
İzmir'e gönderecek. Burada kendiniz yapmayın aman. Hemen satın alın.
Hani kim yapıyor da ya?
Üzümünüz neyiniz yok mu yavrum kapıda?
Var.
Varsa yapın sana.
Kötüm işte, Kaman halkına para harcıyor işte daha.
Bizim desteğimiz Kaman,
Onlar da bizi harcıyorlar, sağ olsunlar.
Onlar da karşılıklı.
Ha, ne yapacağız?
bizim desteğimiz esnaflar için.
Karşılıklı her şey.
Yapmaya yaparak da esnaflarımız kazansın.
Tabii canım esnaf da kazanacak. Gördün mü?
Ama bizi de görseler iyi olur.
Bizi de unutmasınlar diyor.
Unutmasınlar.
Dediğim gibi değerli izleyicilerimiz burada işçi arayan olursa burada size nasıl ulaşacak kardeş? Bir söyleyin nasıl ulaşacaklar size?
Abi sen de olasınlar bize.
Tamam bizi arayın. Kaman televizyonunda arayın. Biz direkt böyle Cemgil hemen direkt ayarlayak. Size de eleman lazım olursa onları burada ceviz çırpma işi hepsini yaparız diyorlar. Evet. Soğana, çapıya, mapıya hepsine giderik diyor. Ekmek lazım, çocuklar evde diyor.
Saman pazarı gibi şey adı neydi? İstiklal Kahvesi'nin orada bekliyor bizim arkadaşlar.
Aman oyuna muyuna dalmayın geri de.
Yok yok, o Allah'ın izniyle. Serbest bakış ya o.
Serbest bakış. Evet. Sadece bakış yapıyorlar. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.
Hayırlı işler olsun kardeş.
Kendinize iyi bakın. Allah.
Ama yok yok, vallahi hayat acı değil. Herkes çok rahat.
Değerli izleyicilerimiz, hayat kadar acı diyor. Teyze, hayat acı mı tatlı mı sence?
Tatlı.
Acı da tatlı da.
Ama bak bu biber hayat kadar acıymış.
Ha.
Emin ördük.
Acı olan şey de var, tatlı olan.
Nasılsın, iyisin inşallah? Aman kendinize iyi bakın. Kaman televizyonu teyze bu.
Tamam.
Sen nerelisin de?
Ben nerede koyacağım?
Tohlumen.
Tohlumenlisin.
He.
Acı biber arıyor musun? Hayat kadar acı diyor. Ne diyorsun sen?
Ya.
Hayat bu kadar acı mı?
Acı değil ya. Hayat vallahi acı değil.
Vallahi ne bileyim.
Hayat acı tabii ki acı la.
Şu zamlara bakarsan acı acı.
Herkes acı diyor vallahi. Nasıl olacak?
Hiç kimse aç değil. Hiç kusura bakma.
Ben şöyle bakıyorum, herkes bir ama kalabalığı görüyor.
Ha görüyor.
Parası olmayan gelir mi buraya?
Gelirim buraya. Aferin ya. İnan ki elleri boş mu? Hiç de.
Evet.
Her şeyle alıyor.
Gelen herkes geliyor. Teşekkür ederim. Tohlumen'e de buradan selam. Hayat kadar acının biberinin sahibi, merhaba dayı.
Merhaba dayım.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, hayata çok acı çekmişsin, biberini de acılatmışsın.
Hayat aynen öyle, aynen öyle.
Derdinizi bibere mi veriyor?
Aynen öyle abim be.
O da ayrı. Değerli izleyicilerimiz, acımız da daha taze yani. O da ayrı bir konu. Sen bayağı maşallah edebiyat yapıyorsun.
Ya burada bir de acımız taze var bak.
He. Edebiyatçı mısın, pazarcı mısın?
Ne sayarsan, edebiyatçı mı sayar, pazarcı mı sayar?
Ne sayarsan? Pazarcı mısın hem edebiyatçı hem pazarcı. Ama nasıl işler, nasıl işler?
Vallahi biz de bilemedik ki ne olduğumuzu. Allah'a şükür yollar.
Geldiğine daha iyi mu? Geldiğine daha iyi mu?
İdare diyor ya.
Daha mesela gelmen Allah'ım dayı. Dayı kendine çok iyi bak, Allah'a emanet.
Sağ ol dayım, ben de teşekkür ediyorum size.
Rica ederim dayı. Eyvallah. Değerli izleyicilerimiz. Emin merhabalar.
Merhaba yeğenim.
Pazara geldin, geziyorsun. Fiyatlara bakıyorsun lan, bir yandan da yiyorsun.
He.
Nasıl? Av sezonu başladı mı?
Başladı.
Ne başladı şu an? Ne var mesela?
Bıldırcın üveyik.
Kekler ne zaman başlayacaklar?
15'inde.
15'inde. Nasıl? Av mevsimi istediğiniz mi?
İyi, Allah bereket versin. İyi.
Çıktı sen.
Çıktık bu hafta, iyi vurduk. Bu da yemek yaptık. Gidin.
Hani biz bir şey göremiyor dayı.
Gelen yer oğlum.
Gelen yer. Şöyle ay bizden ayıramaz şöyle.
Gelen yer.
Şunu da kaman televizyonu yazık. Adamlar geziyor, bir şeyler yapıyor.
Gelen yer.
Nereden bileyim ben, müneccim miyim oraya geleceğim?
Gelen yok, geleceksin işte. Benden geleceksin, gideceksin. Sabahtan geleceksin, gideceksin, yiyeceksin.
O zaman giderken ben senden geleyim, bana haber et.
Ha tamam, o zaman olur.
Hem çekim yapalım, nasıl av yapıyormuş diye.
Tamam ha, o zaman olur işte.
Ama giderken bizim elemanların hepsi gelemiyor. 2-3 tanesi burada kalacak, ofisi bekleyecek.
Tamam, iki kişi gelsin yeter. Ben ne yapacağım adamı da başıma bela edeceğim.
Tamam, onlara da yazar verin bir şeyler.
Oradan kendin saklama kabı getir, ondan götür.
Ondan getiririk o zaman.
He.
Teşekkür ederim. Hem var mı ister?
Ben teşekkür ederim. Canın sağlığı, sağ ol.
Allah'a emanetsin, görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz, yayınımızı beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Yayınımız devam ediyor. Sen ne geziyorsun daha ya? Öyle geziyorsun.
Babalar saygılar sevgiler, nasılsınız?
Eyvallah, eyvallah. Sen ne gördün?
Allah razı olsun Özkan baba, sen nasılsın?
Allah'ın izniyle.
Allah işinizi rast getirsin. Pazar yapıyoruz.
Çekiyor şöyle. Hani bir şey almamışsın. Aldığını bırakıyorsun.
Al uvat demek alıyor babalan bir şeyler.
Ha, arabayla geliyor arkada.
Allah razı olsun.
Gel.
Köylerimizden Allah razı olsun.
Evet. Ablam sipariş çok mu verdi?
İncire kadar verdi, Allah razı olsun.
Oo, Allah bundan geri koymasın ya.
Amin amin.
Şans.
Memleketimize Allah zarar ziyan vermesin.
Amin cümlemize kurban oldum.
Saygılar sevgiler baba. İşin rast gelsin canım.
Eyvallah baba, görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Değerli izleyicilerimiz, bugün hep aşirete denk geldik. Aşiret bugün pazarda. Sezonu iyi geçti maşallah, kurban oldum. Yengemden gelmişsin.
Ne yapalım kardeşim? Bereketle geçti.
Yenge aşağı koyma, hepsini aldır. Vallahi bir şey dirse vur tepesine.
Neye vuruyor lan? O kadar mı şey lan?
Vallahi ne bileyim. Şimdi sen bak kamerada artık ev var ya, dövüşürsün.
Yok lan git hadi. Ha, aldık gidiyor.
Allah hayırlı pazarlar versin. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Değerli izleyicilerimiz, böyle geziyor, dolaşıyor. Son acı biberimiz 20 lira. Fasulye 25 lira. Domates, kuru domates 10 lira. Muz 25 lira. Dayı limon kaç lira? Dayı limon kaç lira limon? Limon 20 liraymış. Mandalina 10 lira. Mandalina da gelmiş. Buradan Utkanlar tezgahı. Ne arıyorsunuz siz ya? Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasıl gidiyor emmi?
Teşekkür ederim.
Teyzemle geziyorsun.
He.
Maşallah pazara geldiniz.
Evet.
Nereliyik?
Kurancılı.
Kurancı'dan geldin.
Evet.
Şimdi oraya pazar kurulmuyor mu?
Kuruluyor da pazar günü kuruluyor bir gün.
Ha, o da bir gün. Burada çarşamba günü bura kalabalık oluyor ama.
Evet, tabii.
Nasıl orayla Kurancılı mı pahalı, bura mı pahalı?
Aynı, değişmiyor ikisi de bir.
Ben de şöyle geliyor, teyzemi bir gezdirmiş oluyor.
He.
Teyze nasıl, emmimde memnun musun?
Memnunum.
Bakıyor mu sana?
Tabii bakıyor.
Bak, Bak
Hiç de bakmıyorum. Ara sıra vuruyorum çenesini.
Bakmaz olur mu? Allah razı olsun.
Vuruyorum, vuruyorum, ne diyor bu, ne diyor bu?
Ne diyor da?
Vuruyorum diyor arada diyor. Sana kıyamaz elle.
Tabii.
Seviyor musun emmimi?
Tabii seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Dağlar kadar.
Dağlar kadar seviyormuş. Bak kıymatı gördün sen. Sen teyzemi ne kadar seviyorsun?
Gördün mü? Ben de çok severim. Niye?
Ne kadar çok seviyorsun ama?
Dağlar kadar severim.
Dağlar kadar, dağlar kadar aşkımız olsun.
Lan yavrum 70 60 yıllık evliyik biz. 65 yıllık.
Maşallah.
75 yaşındayım.
Kaç çocuk var?
Torun çok, 20 tane var.
Maşallah, Allah esirgesin.
Avrat saygılıdır. Kaçmıyor. İnternet avradı değildi. Konuşma yap.
Konuşsun bana ne? Varsın konuşsun.
He, avrat, avrat.
Serbestim.
Avrat daha kadar seviyormuş.
Ben serbestim.
Nerelisin?
Kurancılıyız.
Kurancılı.
Kurancılı da saygı olur oğlum.
He.
Serbestim, serbest.
Sen nerelisin de?
Kurutluyum ben de.
Sen herifi seviyor musun?
<laughs> Sevilmez benim.
Ne bileyim öyle diyor abi, dağlar kadar seviyorum diyor.
Bu da severim işte, doğru.
O da herkes seviyor abi.
Hadi iyi günler.
Allah'a emanetsiniz. Utkan kardeşler değil. Domates kaç lira baba?
Domatesimiz 10 lira.
Domates 10. <laughs> Özür dilerim. Domates 10 lira. Biber, patlıcan. Fiyat şöyle geç espere.
Biberler 20 lira. Fasulye 20, dolma 20.
Biber 20 lira. Tamamen organik köylü.
Aynen öyle.
Nasıl gidiyor dayı işler?
Çok şükür.
Allah bundan geri koymasın inşallah.
Amin.
Var mı bir isteğin?
Canını sağlık.
Allah'a emanetsin. Görüşürüz dayıcım. Evet dayıcım burada Çekirdağ'ın yanına bugün sıska getirmiş. Soğan getirmiş. Merhaba dayı, ne örüyorsun?
Merhaba, iyilik vallahi gördüğün gibi işte.
Tezgah yine aynı.
Aynı, bizde değişmez.
Çekirdağ'ın yanına bir şeyler katmışsın bu kez.
Vallahi dayımın oradan gittim aldım geldim soğanı, orada ucuz.
Kaçtan veriyor?
5 lira. Kırmızı beyaz 5 lira.
Kırmızı beyaz 5 lira diyor. Bugün 5 liranın da değeri de yok zaten. 1 lira gibi.
Vallahi şimdi herkes 7-8 derken ben 5 lira. Ben her şeyin tırpanlarım.
Tırpanla. Halkı düşünüyorum. Müşteriyi düşünüyorum.
Her zaman.
Allah daha güç kuvvet versin. Allah razı olsun. İşin rast gitsin dayı.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Var mı isteğin?
Yok, canınızı sağlığı.
Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Sağ olasın.
Değerli izleyicilerimiz şöyle dolanıyor. Maşallah kalabalık da. Saat 12:20 geçiyor. Burada yayınımızda sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Yayınımızı beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Yayınımızın devamı için beğenilere ihtiyaç duyuyoruz. Bazen beğenileri az görüyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın ve sağlıcakla kalın efendim.